Almanya'nın Münih şehrinde bulunuyorum. Dünyanın en önemli otomobil fuarlarından biri olan I A A başlamadan önce yine önemli bir Alman üretici, prestijli ve lüks otomobiller konusunda dünyadaki en köklü üreticilerden biri olan B M W, yeni elektrikli otomobil serisinin ilk ürünü olan i X üçü tanıttı. Dünya lansmanı için ben de davet edilen sınırlı sayıda basın mensubundan biri oldum. Otomobil endüstrisinde, otomobil dünyasında bir devrim olarak nitelendiriliyor. İddialı bir ifade gibi gelebilir size fakat e, detaylara baktığımızda gerçekten bunun altını dolduracak olan çok önemli tasarım özellikleri, teknolojiler ve dijitalleşme söz konusu. Ben bunlardan bahsedeceğim size. Otomobilin ön tasarımına baktığınız zaten baktığınızda bundan sonraki üç serisi de dahil olmak üzere B M W'nin yeni e, tasarım dilinin yansımalarını görmek mümkün. Çok şık bence, çok dinamik ve e, böbrek tasarımı, buna böbrek deniyor. B M W'nin bu ön panelindeki görsellik böbreğe benzediği için öteden beri böyle bir tanımlama yapılıyor. Bunun da yeniden e, ifade edildiği bir tasarım çizgisine sahip. Bu bir S U V araç, tamamen elektrikli ve doğuştan elektrikli. Yani önceden içten yanmalı bir motorlu olarak üretilmiş ve sonradan elektriğe dönüştürülmüş olan bir araç değil. Bu bakımdan çok önemli. Menzil açısından, şarj seviyesi açısından da iddialı bir takım verilere sahip. sekiz yüz kilowattlık bir elektrik mimarisi üzerine kurulduğu için bu araç şarj seviyesi ve verimlilik noktasında da oldukça iddialı. Sadece on dakikalık bir hızlı şarjla yaklaşık üç yüz elli dört yüz kilometre arasında bir menzile, e, bu aracın ulaşabildiğini ifade etmek istiyorum ve bu otomobilin, e, W L P T verilerine göre, fabrika verilerine göre ulaşabildiği en uzun, e, menzil yaklaşık elek-, dolu bir bataryayla sekiz yüz kilometre. Şimdi diğer detayları anlatacağım size. Elektrikli otomobiller konusunda dünyada bir yarış var, büyük bir yarış var. Bizim ülkemizde de insanlar elektrikli otomobillere büyük bir ilgi gösteriyorlar. Son dönemde değerli izleyiciler, Çinli üreticilerin özellikle elektrikli araçlar konusunda gerek batarya üretimindeki avantajları gerekse, e, bunun kullanımındaki madenler, teknolojilerdeki avantajları nedeniyle oldukça öne geçtiğini biliyoruz. Fakat bununla beraber Almanlar da geleneksel olarak birçok insan da fotoğraf çektiriyor bu arada otomobille, doğal olarak çok, e, kalabalık bir ortamda ben size a-, özetlemeye çalışıyorum. Almanlar genellikle biraz yavaş giderler ama sağlamcıdırlar. Dolayısıyla teknolojileri oturttuktan sonra bir hata olmaması için müşteri memnuniyetinde de yüksek seviyede bir, e, verimlilik ortaya koyabilmek için daha sağlam gitmekten yanadırlar. Nitekim bu otomobil biraz bu yaklaşımın ve bu vizyonun sonucunda ortaya çıktı. Bu Neue Klasse, yani yeni sınıf adını verdiği Almanların bu sınıf aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren üretilen ve bin dokuz yüz altmış iki yetmiş aralığında da B M W'nin otomobil satışlarında çok ciddi adetlere ulaşmasını sağlayan bir başarı ortaya koymuştu. Dolayısıyla yeni otomobile de Neue Klasse adını verdiler. Bir efsanenin ve otomobil dünyasında devrim yaratan bir aracın adeta yeniden doğuşu olarak değerlendirmek gerekir. Ve öncelikle S U V ile başlayacak olan, e, bu otomobille başlayacak olan bu yolculukta bu otomobilin adının i X üç olduğunu hatırlatmak istiyorum. i üç de burada gösterildi. O da sedan model, yani elektrikli sedan, elektrikli bir anlamda üç serisi olarak tanımlamak mümkün. Ve bu otomobillerin iki bin yirmi altı yılında satışa sunulacağını, bunun daha erken, sedanın ise bundan sonra satışa sunulacağını ifade etmek istiyorum. Her iki otomobil de Macaristan'daki Debrecen fabrikasında üretilecek.
Charges enough to drive more than three hundred seventy kilometers. At B M W, we are known for our driver orientation. Hands on the wheel, eyes on the road, with the right data just where you need it, and not more.
Otomobilin toplam gücü üç yüz kırk beş kilowatt, dört yüz altmış dokuz beygir gücünde ve altı yüz kırk beş Newton metrelik bir tork değerine sahip. Bakın burada da gri renkte i X üçü göstermek istiyorum size. Farklı renk seçenekleriyle, koltuk renkleriyle, trim seviyeleriyle nasıl göründüğünü buradan daha net görebilirsiniz. Bakın şöyle buradan da içini göstereyim. Şu malzemelere dikkat ederseniz eğer, kaliteli kumaş ve geri dönüşümlü, artık gerçek deri kullanmıyorlar otomobillerde, sizin de bildiğiniz gibi. Bu havalandırmalı bir koltuk.
Steering wheel جديدة شكلها مختلف تماما، شاشة في النص مختلفة جدا.
Bakın şurada bir eşya gözü daha var alt tarafta.
Display
Ve burada iki tane telefonu şarj edebilecek bir alan var. Şurayı açıp göstereyim size. Parçalı bir kol dayama sistemi kullanılmış, alanı kullanılmış.
الشاشة مختلفة، التصميم بتاع ال steering wheel اختلف تماما عن الجزء اللي كان موجود أو الاشكال اللي كنا بنشوفها قبل كده، عشان كده يعتبر ده جيل جديد قوي.
Burada bir çakmak şarj alanı var. Ve buraya da eşyaları kompartımanlar halinde koyabileceğiniz bir yer oluşturulmuş.
شاشة مختلفة، مش بس الشاشة وتصميمها حوالي أربعتاشر وتسعة انش تقريبا، آه أنا لسه مراجع كل ال data دلوقتي.
Bardaklıklar burada. Vites seçici burada konumlandırılmış.
آه الأهم من ده ان النظام الجديد اللي بيستعملوه في ال entertainment system هو نظام جديد حديث جدا ومتطور جدا، وبقى أكثر friendly استخداما مع الناس.
Elektronik park butonu, dörtlü flaşör, e, buğu çözücü ve arka buğu çözücü buraya. Bunların en çok kullanılan e, şeyler olduğunu, fonksiyonlar olduğunu düşünüyorlar anladığım kadarıyla.
مش بس ده، الجزء بقى ده الأهم، وهو ال head up display اللي انت شايفه كل البيانات اللي بتشوفها كل اللي موجودين في العربية، مش بس اللي سايق.
Ses açma kapama düğmesi de manuel olarak bakın. Eski otomobillerde olduğu gibi böyle bir şey kullanılması olumlu bence.
اتعودنا ان ال head up display للشخص بس اللي سايق هو اللي بيتفرج عليه، لكن ده لكل اللي سايق.
Dikkati dağıtmadan bunu kullanabilirsiniz. Havalandırma çıkışlarına bakın.
والكاميرات اللي طول الوقت
Torpidoyu göstereyim size. Torpido şu şekilde. Işıklandırmalı, aydınlatmalı bir torpido var. Kapı kollarında şu şekilde açılıyor kapılar. Cam açma kapama düğmesi, kilit mekanizması ve de kapı kol, kapı, e, koltuk ayarı da bu şekilde ileri geri e, olacak şekilde. Burada bir ayar e, şeyi kullanılmamış. E, ön tarafta ne kadar bir alan olduğunu şuradan görebilirsiniz. Speaker buraya konumlandırılmış ve buraya ve buraya. Ben otomobilin tasarım özelliklerini çok beğendim. Gerçekten bir otomobili ve bir markayı diğerlerinden ayrıştıran çok önemli şeylerden biri e, tasarım dili ve bu yeni B M W'nin bundan sonraki modellerinde göreceğimiz tasarım dilini ortaya koyuyor. Hem ön tasarımı hem arka tasarımı ben oldukça iddialı ve karizmatik buldum. E, genç ve dinamik bir e, yaklaşım var bu tasarımda. Bakın stop lambaları özellikle hem önden far tasarımı, ışık imzası hem de stop lambaları, stop lambalarının görünümü ve içeride kullanılan teknolojiler ve malzemeler tasarım dilinin önemli unsurları arasında otomobili karakteristik hale getiriyor. Arkadan da ben çok şık olduğunu düşünüyorum doğrusu. Bilmiyorum siz tasarımı nasıl bulduğunuzu bana e, lütfen siz de söyleyin. Bu videonun altına yorumlar e, paylaşırsanız memnun olurum. Ve bakın bu spoiler'ın e, aşağı doğru kavisli inişi de bu sportif görünümü güçlendiriyor. Ben bir bagajı açarak size e, göstermek de istiyorum. Bu sınıf ortalamalarında geniş sayılabilecek bir bagaj var ve burada da yine kaliteli malzemeler kullanılmış. Yükleme eşiği de yine gayet iyi görünüyor. Bu, bunu açtığımda da burada kabloların saklanabileceği bir alan var.